Yağmurlu bir San Francisco sabahından hepinize selamlar arkadaşlar. Bana günaydın, size iyi geceler. Büyük bir ihtimal tam şu anda ben videoyu kaydederken Türkiye'de saat ya on bir saat fark var desek bayağı var. Yani orada büyük bir ihtimal saat akşam yedi sekiz falan. Bir yandan yağmur yağıyor, bir yandan ben gaza geldim. Dedim yağmurlu <laughs> falan fistan ama benim video çekmem lazım. Çünkü biliyorsunuz her defasında video çekmeye başlıyorum. Kaydetmeye başlıyorum, paylaşmaya başlıyorum ve istediğim etkileşimi almayınca video çekmeyi durduruyorum. Ama bugün ne oldu bilmiyorum. Yeni bir karar aldım. İzlense de izlenmese de video çekmeye devam edeceğim. Çünkü ben video çekerken gerçekten çok mutluyum ya. Ben video çekmeyi seviyorum. Her ne kadar eskisi gibi değişik videolar yapmıyor olsam da video çekmeyi seviyorum. Bir yandan kendi kendimi kaydedeceğim. Bir yandan yağmur <laughs> yağmurla cebelleşeceğim. Bir yandan da sizlere Amerika'ya gelmeden önce kesinlikle bilmeniz, yapmanız, uygulamanız gereken on tane detaydan bahsedeceğim. Bunlar Amerika içerisindeyken yapmış olduğunuz şeyler de olacak. Amerika'ya gelmeden önce Türkiye'de yapmanız gereken şeyler de olacak. Ben bu bahsedeceğim şeylerle, sorunlarla karşılaştım. İster istemez, kesinlikle istemeden de olsa tecrübe edindim. Ama aynı sorunları, aynı sıkıntıları, aynı problemleri sizlerin de yaşamasını istemediğim için bir nebze bir katkı sağlarım diye böyle bir video yapıyorum arkadaşlar. Toplamda on konu var. Ee, bu sefer hazırlandım, ne konuşacağımı biliyorum. Umarım saçmalamam. Bir. Altın kural. Altın. Yani Amerika'ya gelmeden önce, tabii ki bu sadece Amerika ile alakalı değil. Başka bir ülkeye gitmeden önce o ülkenin dilini öğrenin. Az da olsa çok da olsa. Benim size tavsiyem, Amerika'ya gelmeden önce Amerika'ya gelme niyetin varsa, yani şu anda bir planın varsa, diyorsan ki ben bu ay Amerika'ya gideceğim, diğer ay Amerika'ya gideceğim. Dur. İngilizce biliyor musun? İngilizce bilmiyor musun? Ve İngilizce bilmiyorsan en kötü ihtimalle bir A bir, B iki seviyesinde İngilizce öğren. İngilizce her şey. İngilizce öğrenmeden Amerika'ya gelirseniz olmaz. Burada birçoğu sıkıntıyı halledemezsiniz. Yani İngilizce bilmek gidip bir restoranda yemek sipariş etmek değil. Gerçekten yani bilin, bir A bir, B iki seviyesinde İngilizce bilmek sizin maksimum üç ayınızı, beş ayınızı alır. Çok isterseniz iki ayınızı alır. Çok fazla uzun sürmez ama İngilizceyi kesinlikle öğrenin arkadaşlar. Amerika'ya gelmeden önce ya işte ben Amerika'ya gidiyorum, İngilizceyi öğrendim, hadi Amerika'ya gideyim diye gitme. Amerika'ya gelmeden önce plan yap. Eyaletleri tek tek araştır. Bir sürü YouTube kanalı var, bir sürü Türk var, bir sürü yabancı var. Yabancı kanalları izlemenizi tavsiye ederim. Eyaletler konusunda nerede yaşamak daha mantıklı, nerede yaşamak daha güzel, nerede yaşamak daha ucuz, daha avantajlı.
<laughs> Deli gibi ıslanıyorum. Ama çok keyifli. Niye ıslanmayayım ki? Millet şemsiye alıyor. Evden çıkarken eşim dedi ki niye şemsiye almıyorsun? Yağmur var. Dedim who cares? <laughs> Yağmur beni çok mutlu ediyor. Ve <laughs> deli yağıyor bir yandan da. Her neyse. Eyalet. Güzel bir eyalet seçin arkadaşlar. Benim size verebileceğim en büyük tavsiye, Türklerin çok olduğu eyaletlerden uzak durun ki buraya geldiğinizde gerçekten bu kültürü yaşayın. Bu kültürü öğrenin. Kendinize bir şeyler katın. Ama bir yıl ama iki yıl içerisinde tüm sorunları hallettikten sonra yeni bir hayatınız olabilsin. Kaliforniya'ya gelmenizi kesinlikle önermiyorum. Bir, burada çok fazla Türk var. İki, evet iyi güzel para kazanıyorsun ama eskisi kadar güzel paralar kazanamıyorsun maalesef ki burada. Üç, burası çok pahalı. İkiyi de bitirdiğimize göre arkadaşlar, üçüncü yapmanız gereken şey. Biliyorsunuz ki Amerika'da sağlık, doktor, hastane her şey ücretli. Her şey para ve bunlar elli dolar yüz dolar değil arkadaşlar. Yani elin ayağın kırıldı, çatladı, hastasın. Boğazın ağrıyor, iltihaplandı, bademciklerin iltihaplandı. Soğuk algınlığı oldu vesaire vesaire. Ee, bu tarz şeylerden dolayı bile hastaneye gittiğinde cebinden en kötü üç yüz beş yüz dolar para çıkıyor ve üç yüz beş yüz dolar az bir para değil. O yüzden Türkiye'den gelmeden önce kesinlikle hastaneye gidin. Boydan boya bir check-up yaptırın. Her şeyinize baktırın. Her şeyinize baktırın. Yani apse dişin, dolgun, diş ağrın, işte başka kronik herhangi bir sorunun, sıkıntın varsa iyileş, iyileşmeden gelme. Tedavilerini et. Çünkü burada diş de dahil olmak üzere sağlık gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Bu yüzden Türkiye'yi çok seviyorum. Bedava. dört. En önemli şeylerden biri. Buraya neyle geldiğiniz hiç önemli değil. Nasıl geldiniz, hangi statüyle geldiniz beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmediği gibi kimseyi ilgilendirmiyor. Dünyanın neresine giderseniz gidin, nasıl gidiyorsanız gidin, ne yapmak istiyorsanız yapın. İstediğiniz şekilde Green Card'la gelmişsindir, yasal gelmişsindir, vizeyle gelmişsindir, başka bir şekilde gelmişsindir. Nasıl geliyorsan gel. Farz et ki buraya geldin, Türkiye'ye ilk üç beş yıl dönemeyeceksin veya dönmeyeceksin, dönmek istemiyorsun. Böyle bir totemin var. Türkiye'den buraya gelmeden önce notere gidiyorsun. Ailenden, sevdiğin bireylerden, güvendiğin bir arkadaşın, abin, ablan, annen, baban varsa avukatın, e, ona bir vekaletname veriyorsun noterden. Her şey, mülk al, sat, o, bu, şu, banka hesabı açma, telefon hesabı açma. İşte vekalet veriyorsun senin adına işlemlerini yapabilsin diye. Bu çok önemli. Notere gidiyorsun, noterde veriyorsun vekaleti, kafan rahat. Bir şey oldu mu Türkiye'den tak tak hallediyorlar senin adına. beş. Buraya ne kadar parayla gelmelisin? on bin dolar, on beş bin dolar sizi burada üç beş ay rahatlatır. Sorun sıkıntı yaşamazsınız. Arabanızı alırsınız. Barınağınızı, kalacağınız yeri ayarlarsınız. Bir şekilde halledersiniz. O yüzden para çok önemli. Parayla gelin. Parasız adamı anası da sevmiyor.
Amerika hiç sevmez. Homeless olmayın. Çok önemli. Benim bir şansım vardı. Rabbimin vesilesiyle şansım yaver gitti. Bir şekilde bir şeyleri hallettim. Ama para gerçekten çok önemli arkadaşlar. Amerika'ya geldin. Her şeyi hallettin bu. Bahsettiğim beş şeyi hallettin. Gelir gelmez barınma. Barınma işini halletmen lazım. Gidip de ev kiralayamazsın. Amerikan vatandaşı veya Amerika'da legal değilsen ev kiralamak biraz sıkıntı. Airbnb yapabilirsin. Aylık Airbnb'ler var. iki bin dolar, iki bin beş yüz dolar, bin beş yüz dolar. Eyaletten eyalete değişiyor. Ben size Airbnb'den ziyade e, oda paylaşımını öneririm. Facebook grupları var bir sürü. San Francisco'da yaşıyorsan işte San Francisco ile alakalı e, roommate grupları var. Chicago'da yaşıyorsan Chicago ile alakalı, Los Angeles'e var yani. Türklerin olmadığı gruplara girip bir odaya beş yüz dolar da verirsin, bin dolar da verirsin. Var. Bu çok önemli. Gelip de direkt ev kiralama veya barınmaya bin doların üstüne para verme. Para çok önemli burada. Burada getirdiğin nakit senin için çok önemli. Kaçta olduğumu unuttum. Saymanın da bir anlamı yok artık ama. İş konusuna gelelim arkadaşlar. Geldiniz, ne iş yapabilirsiniz? Meslek bilmiyorsanız çok da sıkıntı değil. DoorDash yapıyor insanlar. DoorDash yaparsınız. Uber yaparsınız. Grubhub yaparsınız. Oradan ondan bundan hesap kiralarsınız. Abi bu... <laughs> Neyse, videoya bu şekilde devam edeceğim. Abu elime bak nasıl kremlendi. Çok kötü. DoorDash, Uber hesabı kiraladın, devam ettin. Araba kiraladın ya da araba aldın. Eğer güzel bir parayla geldiysen beş bin yedi bin dolara temizinden güzel bir araba alırsın. Mümkün mertebe Türklerle ticaret yapmayın araba alırken. beş bin dolarlık arabayı önden bin dolar, beş yüz dolar, iki bin dolar down payment, peşinat vererek e, araba satın alıyorsunuz. Ara, <laughs> arabayı beş yıl altı yıl taksit yapıyorlar size. O beş yıl altı yıl da beş bin dolarlık arabaya zaten bin dolar ödemişsiniz, dört bin dolar kalmış. O dört bin doları on beş bin dolara ödemek zorunda kalabiliyorsunuz. Genelde Türkler böyle şeyler yapıyorlar. Bence Türk'le ticaret yapmayın, gidin başkasından alın. <laughs> Gidin Meksikalılardan alın, başka ırklardan, başka insanlardan, Amerikalılardan falan alın. Veya kiralayın. Araç kiralayacaksanız gene Türklerden kiralamayın. Umarım ki bir kredi kartınız vesaire vardır. Gelir burada Enterprise, Avis, işte uluslararası firmalardan gider arabanızı kiralarsınız. Esnaf rent-a-car'lardan çok daha ucuza geleceğinden eminim. Günlük yirmi dolara kadar araba kiralayabiliyorsunuz. İşi yaptıktan sonra ne yapacaksınız? Bankaya gideceksiniz. Pasaportunu veriyorsun. Diyorsun ki ben banka hesabı açmak istiyorum. Kredi kartı verirlerse al ya da alma, sana kalmış ihtiyaç durumuna göre. Ama kredi kartının yüzde otuzundan fazlasını kullanma. Eğer güzel bir kredi skoru yapmak istiyorsan yüzde otuzunu kullan. bin dolar verdiler mesela. bin doların yüzde otuzuna kadar üç yüz dolar mı? üç yüz dolar kullan, geri doldur ki kredi puanın yükselsin. İleride ev mev, araba bir şey alacak olduğunda alabilesin rahat rahat. Banka işini de hallettik mi arkadaşlar? Bir şekilde Social Security Number, S S N'inizi alın. Yasal olun.
Yasal bir şekilde hayatınıza devam edin. Sizin için daha kolay olacak. Ev kiralayabileceksiniz, ev satın alabileceksiniz, araba alabileceksiniz. Krediyle, taksitle normal firmalardan sizin için çok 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 daha iyi olacaktır. Ee, direkt D M V'ye gidin arkadaşlar. otuz dolar ödüyorsunuz. Bir ehliyet başvurusu yapın. Ehliyetinizi alın en kısa süre içerisinde. Her D M V vermiyor. Ee, gıcıklık yapıyorlar, vermiyorlar. Irkçılık yapıp vermiyorlar veya vermek istemiyorlar veya vermek zorunda değillerdir de istisnai bir şekilde veriyorlardır. Senin S S N'in olmadan ehliyetini falan fistan. E, D M V'ye git, otuz dolar ver. E, online'dan da yapabilirsin şeyini, işlemlerini. Ehliyet sınavına gir. Ehliyet çok önemli. İlerleyen zamanda S S N'i aldıktan sonra kendi hesabınla Uber Lyft yaparsın. Bunlar çok önemli şeyler. Bu dediklerimi yaptıktan sonra yapman gereken tek şey pes etmemek. Pes etmemek, umudunu yitirmemek, buraya neden geldiğini hiçbir zaman unutmamak, hevesini kaybetmemek arkadaşlar. Hevesin olduğu sürece, mutluluğun olduğu sürece, mutlu olduğun sürece bir şeyler yaparsın. Zaten Rabbim eğer ki sana bir şeyin hayalini kurduruyorsa bu senin yapabileceğin bir şeydir. Bu senin kaldırabileceğin bir şeydir. Vardır bir sebebi eğer böyle bir hayalin varsa. Abi nasıl sis, nasıl yağmur bu? Deli gibi yağmur yağıyor ya. Bunların hepsini yaptıktan sonra burada düzenli bir hayat yaşa. Amerika'da asla kimseyle kavga etme. Türklerden uzak dur. <laughs> Türklerden uzak dur derken kötü niyetle se- söylemiyorum. Madem Türklerden uzak durmayacaksın, gelme zaten kanka, hiç gerek yok. Buraya geldin, bir şeyler yapmak istiyorsan yabancı insanlarla arkadaş ol, onlarla takıl, onlarla eğlen, onlarla sohbet muhabbet et, onlarla çevre edin. Hem dilin gelişsin hem kültürün de gelişsin, kültürlerini öğren. Kültürümüz değişmesin. Bizim kültürümüz çok güzel bu arada. Ama yani bir şeyler yapmak istiyorsan uzak durman lazım. Eyalet seçimine gerçekten çok dikkat edin arkadaşlar. Öyle benim size söyleyeceğim şeyler belki de onu geçmiştir şu anda ama benim sizlerle paylaşabileceğim bilgiler bunlardı. Belki atladığım önemli bazı şeyler olmuştur. Onları yorumlarda sorabilirsiniz. Onlarla alakalı kısa kısa short videolar yaparım. Ayrıca bir Telegram kanalı açtım. Kanala aşağıdaki linkten katılabilirsiniz. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. İzleyin. İzleyin yani. İzleyin, ben daha güzel videolar çekeyim. Böyle sohbet muhabbetli videoları çok sevmiyorum. Yağmur yağmadığı sürece de çıkıp bu şekilde videolar büyük bir ihtimal çekmem. Umarım verdiğim bilgiler sizler için önemli bilgilerdir. İşe yarayacak bilgilerdir. İşinize yarayacak bilgilerdir. Umarım işinize yarar. Gerçekten. Allah'a emanet olun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İlerleyen videoları da takip ederseniz çekilişle Türkiye'ye güzel bir şeyler göndermeyi planlıyorum. Güzel bir şeyler hediye etmeyi düşünüyorum çünkü izlenemiyoruz. Buradaki algoritmadan dolayı mı bilmiyorum. Videolarım hiç izlenmiyor. Hem de benim çevrem dışında kimse izlemiyor. Beni birazcık üzüyor. Öyle bu kadar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hedeflerinizin peşinden koşmayı asla ama asla ihmal etmeyin.